Arkadaşlar makinayı bulduk. Denge tahtasıymış. Çok bir esprisi var mı bilmiyorum ama abi 50 lira dedi. O da bilmiyor ne olduğunu zaten, bir 20 lira versek muhtemelen verecekti ama.
Yorumlar yazsınlar bilenler varsa.
Daha önce gören bilen varsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Hayırlı işler. Kardeş sen malına sahip çıkacaksın ya.
Yer kirası alıyorlarmış. 200 lira. Aşağıda standlardan daha fazla ama benim bildiğim kadarıyla. Ha, buradaki malzemeler mi? Standtaki malzemeler mi dersen standtaki malzemeler. Değil mi?
Evet.
Çünkü burada şu anda daha...
Ama burası bir tık daha ucuz. Orası
Evet. Hakikaten ucuz. 50 diyor, 15 diyorsun.
ona göre.
20 veriyorsun, alıyorsun. Unutulmaz Yeşilçam şarkıları.
Abi bu ne kadar?
50 çok dedin abi ya. Ne yaptın? Şuna bir uzanabileceğim mi abi? Ama bu tıraş makinesi gibi bir şeyin şarj aleti herhalde.
Önce.
Ne alsam ya bilemedim. Güzelmiş.
Yok ya. Hem kırık hem değmez. Burası bayağı sadece kıyafetler.
Bir arka stand var. Dolanacağız.
Ha?
Şu arkaya da dolanacağız. Orada kaldı.
Aynen. Düz geldikten bu sefer. Evet. Soba güzelmiş.
Ya.
Tezgahına kuran ilk işi müzik açmak abi ya. İlginç. Buhar makinesi. Ne tarafa gelecektik?
Güzel.
Oradan devam edelim o zaman. Şu saat dikkatimi çekti de.
Zaten tatlı var abi.
Abi şu kutunun içindeki saat ne kadar?
Abi bu 2000 lira oldu bu güneş enerjili.
Neymiş? Casio mu?
Pili daha 2 aylık. 15 yıl pil derdin yok.
Güneşi nereden alıyor?
Yok. Yok. 921 pil takılı onlarda. Daha 2 ay önce takıldı.
Uygun bir şey.
Abi iyi söyledim vallahi. Yani kar amaçlı değil vallahi.
Evet.
Markası neymiş?
Casio abi.
Kasıyor.
Sen bir incele abi.
Bir bakayım kalkıyor.
Abi hayırlı işler. Bak anlayan adam hemen aldı eline. Dedi ki bu orijinal olmayabilir. Orijinal dedi normalde şey oluyor. Gülle gibi oluyor diyor. Çok ağır oluyor diyor. Ne o?
Bir televizyon vardı da.
Makineye bozuldu. Cebimde atmış.
Çizilmiş, ölmüş.
Ya burası benim şu anda tespit ettiğim %80 ev eşyası.
Kıyafet.
%10 kıyafet. %10 elektronik.
Şurada saat.
Hırdavata yüzdelik dilim kalmadı, o yüzden söylüyorum.
Yine bir
Ha, bir drone daha var burada. Bunlar ne böyle ya?
bataryası yok.
Bu da ölmüş.
Abi motor almıyor abi. Sarı motor ha. 150 milyon. Sağlamdır ha.
Neymiş o?
Tablet gibi bir şey yok.
Normal tablet herhalde o da. Aha. Evet. Şöyle yapayım.
Şu an açıldı arkadaşlar. Android yazısı geldi.
Bekliyoruz. Çok parlıyor.
Şu an yok ekran.
Android yazacak kadar açılıyor ama. Gel gidelim. Şuradan mı geçmedik?
Evet, bu aradan geçtik. Şimdi alt aradan geçiyoruz artık.
Şuradan.
Evet.
Şimdi bir tane şu bilgisayar yine küçük dikkatimi çekti.
O sağlam çalışıyor o.
Çalışıyor mu?
Garantili.
Ne kadar fiyatı?
600 lira. 2 milyara bebeği aldım. Şimdi de kullanmıyor. Telefon sapı oldu.
Telefon sapı oldu diyor abi.
Devam yapıyoruz.
Neymiş bu ya?
Çalışıyor muymuş?
Çalışıyormuş. Bir bas bakalım. Genelde sen basınca çalışıyor. Şarjım yok abi bunun. İçinden bir de
512'lik hafıza kartı.
kart. Koy, açık şekilde koy. Şu diğerinin yanına öyleydi. Abinin standını bozmayalım. Abi kolay gelsin.
Ya arkadaş ya. Arkadaşlar müzik olduğu için birazdan devam edeceğiz. Arkadaşlar biraz ya şu müzik işi çok sıkıntı. Biraz müzikten uzaklaşıp tekrar devam ettik ama. Neymiş ya? Ne bu? Elektronik proje laboratuvarı.
Motor laboratuvarı.
Elektronik proje yapmak için.
Oo şeyler var. Elektronik parçalar var.
He.
Bağlantı yapıyorsun herhalde.
Eski usul kodlama mı?
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar Hasan elektrik mühendisi olduğu için sadece böyle şeylere dikkatimi çekiyor.
Dirençler falan var. Kasetler falan var. Ledi yapmaya çalışıyor muhtemelen.
Bayağı parçası marçası var aslında.
Evet, devresi var.
Burada
Kasetler var.
kek var.
<laughs>
Pastacı kreması var. Ya işte. Ne yazıyor? Yanında bir şey yazıyor. Kimin düğün kaseti acaba? Sınav.
Türkçe altyazı film 2. Dünya Savaşı. Zafere koşanlar.
Vay be. Heh.
Vallahi iyi buldun abi.
Hard disk lazım abi.
Aynen öyle.
Kaç lira?
320. Abi bu ne kadar?
Olsun.
O 100 lira olur abi. Kablo da onun.
Kafası var.
Şeyi.
Bunu alayım az sonra.
Bence alalım abi bunu.
Ama bir pazarlık edelim.
Aynen aynen.
Abi şu son ne olur?
100 lira olur abi.
Ya son bir şey söyle şuna.
Son o olur abi. Ulan ben 200 lira yer parası veriyorum. Bunun gibi iki tane mal vereceğim de yer parasını çıkartacağım.
Yok sen de haklısın da. Şu saate bir uzanabilecek misin abi? Bu ne kadar?
2000.
2000 liraymış arkadaşlar.
Şuradan. Şöyle itiyorsun abi.
Güzel. Ya bir şey yapalım dedik şu hard diski de. Saat güzelmiş abi.
Evet. 6400 lira internet satışı var abi.
Doğru.
Filmi bir ay falan ya oldu ya olmadı.
Evet.
2000 diyorum. Son ederini yani verebileceğim fiyat 1650 lira. 150 lira pil parası verdim. Şununkini de dün değiştirdim. 100 lira. Casio Edifice. Bu dizel.
Buna son 1600 mü diyorsun yani?
1650. 100 lira abi.
Ha.
Orijinaldir gözlükler. Çalmalı değil.
Arkadaşlar sizce 1650 liraya bu alınır mı? Orijinal.
Ay saatine bak.
Şimdi arka tarafa doğru dolanıp oradan çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Yani.
Hard diski 100 liraya aldık.
Sağ ol kardeş.
Gerçekten daha kablosu bile kullanılmamış. Sıfır.
Abi.
Abi teşekkür ederiz.
Sağ ol, iyi günlerde kullan kardeş.
Sağ ol. Bereketini görsen. Hasan sen bunu...
Hadi be. Bir bakabilir miyim ona?
Bu neyin ya? Bu bence Samsung falan ya.
Samsung ya da şeyin başka marka.
Ha ben sana şu geçen bit pazarından aldığım şeyi getirecektim. Samsung'u bakacaktın ya sen ona.
Ha.
Çalışıyor, ekran gelmiyor sadece. Ne lan? Uçtu gitti abi.
Aa, işine yaramaz değil mi?
Kasa.
Ama sen oradaki orijinal Samsung'u alıyor.
He. Sadece kasa tarafıysa bir bakalım diyecektim ama. Ya onun klavyesi bile aslında para eder baktığın zaman da. Çok eski bir cihaz değil. Baksana. Çok eski bir makine değil. i7.
7 7 aynen. Ama kaçıncı nesil? 5 6.
Yani bu klavyesi bile iş yapmaz ya, kopmuş.
Yok ya şey doğru.
Duruyor mu?
Ha.
Ha.
Kablosu sağlam gözüküyor. Zaten parça niyetine muhtemelen satıyorlar. Çalıştığını biliyorlar.
Aynen. Evet. Kablolar.
<clears throat> Şunu var ya deneyebilsek. Şunu.
İşte bezimiz var.
Bez mi var? HP. Bunun fiyatı ne kadar? Şu yazıcı.
Yazıcı, yazıcı.
Abi çok pahalı diyor ya. Kabloları var mı? Ona kablo uydurmak zor olabilir ya. Abi 200 dedi, yok dedik, sen ne verirsin ya? DS damat boş kutu. Şuradaki kablo şeyini bir alsana. Ne kablosu?
Yamaya benziyor.
HDMI mi?
Abi bu ne kadar? Zaten 50.
Abi çok pahalı diyorum ya. Turşu geldi. Turşu geldi.
Şurada bir kutu var ama ne kutu bilmiyorum.
Var mı? Geç bakalım. Boş. Abi ikinci el kullanılmış kupaya 20 lira diyor. Şu ne? Hasan? Ha şey. Triatlon. O da spor aleti. Geç. Dönüyor mu acaba şuraları? Dönüyor ama çatır çutur ses geliyor. Şurada bir yer gözlük var.
Diğer gözlüğün arkasında bir tane projektör var da.
Evet. Ya projektör deneyemiyoruz işte ya.
Şurada denettiriyormuş da parayla denettiriyor herhalde.
Nerede?
Dedi ya denettirme parasını ben veririm çalışmaz.
2 lira mı 5 lira mı öyle alıyorlar ya.
Nerede abi tam?
Veririz ya 500.
Şu girişte hemen şuradan aşağı in, girişte var ya ilk solda.
Hı.
Çaycı var ya çaycı.
Tamam.
Teşekkür ederiz amca.
Şey değil. İlk girişte solda.
O şeyde 70 lira diyen vardı ya. Olmazsa deneyelim ya. Apple Watch'undan geriye kalan tek şey.
Bir tane şu yerde bir yerde yeşil vardı.
İkisini birleştirerek takım yapabilirsiniz. Şurada bir saat var ya, sen baksana kutunun içinde. Saat bildiğim var ya, içi boş gibi ha.
Şey yok. Oradan çağırdım.
Bak. Apple Watch'un direkt kasa korumalı kordonu.
Şeffaf olsa alırdım.
Şeffaf olsa aynen alınabilirdi. Kaşe maşe.
Burada pek bir şey yok gibi.
Aa şu küllük mü ya? Şu lambanın yanındaki şey küllük mü?
Aynen.
Bir baksana ona nasıl.
Ortası delik.
Bir bak bakayım. Ne? Çok güzel duruyordu ya. Ne ya bu ortası delik o zaman? Mumluk gibi bir şey.
Vallahi macuni.
Oraya takıp üzerine kalem takıyor. Çok saçma. Şu ne? Ha. Aa şey.
Gece lambası evet.
Çalışıyor mu acaba? Arkadaşlar hani bunu yakıyorsunuz da odanın tavanına renk veriyor ya, böyle yıldızlar falan çıkıyor, kayıyor, dönüyor, bilmem şeyler. Şunu bir alsana. Şöyle yani, şunu görürseniz zaten anlarsınız. Dönüyor mu acaba?
Muhtemelen dönüyordur.
Şu ışıklar kendi içinde dönüyor olabilir bence.
Tuşları şey yapmıyor mu?
Ha? Şuna bastım. Normalde şey 5 volt diyor da pil var içinde, o yüzden bir şansımı deneyim dedim ama elektriğini kesip olmayan bir takım. Ne kadar bu? 20 lira. Deneme.
Denenebilir.
Ya en fazla
LED'lerini değiştiririz.
bunu bulamayız.
Farklı led takarız, çalışır sonuçta. Aşağı yukarı aynı voltaj. Işık çok kuvvetli olmaz ama. Belki aynı ledden de bulabiliriz.
Dolanalım bakalım. HTC'nin telefondan.
HTC'nin telefonlar var. Bir ara HTC böyle tasarım harikası var. Abi telefon ne kadar? 75 lira. Şuradan bir